Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda sizden gelen soruları, sözleşmeyle ilgili gelen soruları anlatmaya devam ediyorum. Bundan önce bu sözleşmeyle ilgili iki video çektim. Bu üçüncüsü olacak. Şimdi kaldığım yerden devam edeyim. Sözleşmeyi uygulamak için ne gerekli demişler. Hocam ne gerekli diye yazılmış. Hemen yanıtlayayım. İrade, cesaret, sabır. Onu istiyor musun? Sözleşmeni gerçekleştirmek istiyor musun? Senin için ne ifade ediyor? Onu gerçekleştirmek için irade, kuvvetin, cesaretin olduğu kadar bir de isteğin de olmalı. Hayallerinle ne kadar örtüşüyor? Sen onu gerçekleştirdiğin zaman kendini nasıl hissedeceksin? Nerede görüyorsun kendini? Hayatını değiştirmek için sence bu yeterli mi? Yani senin kendini nasıl tanımladığınla, hayallerini nasıl gerçekleştireceğinle, hayallerinle sözleşmende öğrendiklerini örtüştürmenle alakalı bir şey. Yoksa hani öğrendikten sonra kenara koyarsın, o da ayrı bir olay ki koyabilirsin de, özgürsün. İlla yapman da gerekmiyor. Bunları ayrıntılı ayrıntılı anlatıyorum ki herkes farklı. Her insan kadar farklı düşünce var. Herkese hitap eden farklı bir düşünce var. Ondan dolayı değişik değişik versiyonları ya da düşünce kalıplarından da bahsetmeyi uygun buluyorum. Başka bir soruya geçiyorum. Hocam sözleşmemi uygulamak için gereken özellikler bende var mı diye sormuş. Sende olup olmadığını bilmiyorum. Bunu bilemem. İraden var mı, cesaretin var mı, sabrın var mı? Bir de şöyle bir şey, sözleşmenin her bölümünü aynı anda gerçekleştiremeyebilirsin. Birini bu yıl gerçekleştirirsin, belki bir başka bölümünü 10 yıl sonra gerçekleştireceksin. Onu gerçekleştirmek için belki o cesareti, gücü, hayal gücünü ya da her neyse yani içten bir devinim lazım, içten bir kuvvet lazım. Yani kalbinden gelen istek. O istek belki yaşadıklarında öyle artacak ki o isteği belki yıllar sonra bulacaksın. Olabilir, olabilir. O isteği şu an bulamıyorsun diye kendini de suçlama. Ya da ben bu sözleşmemi öğrendim bir işe yaramadı deme. Belki bugün işe yaramadı ya da işe yaramadı diye bir şey yok. Çünkü niye? Daha önceki videomda da söyledim. Sözleşmeni öğrenmenle karmanın bir kısmı çözülür zaten. Tamam. Enerji akışı olur. Hatta o ilk öğrendiğin gün <laughs> yani bir yorgunluk, halsizlik olabilir. Sonraki günler açılırsın. Ama bir karma çözülmesi meydana gelir. Devam ediyorum sorulara. Sizce hocam ben sözleşmemi gerçekleştirecek miyim? Vallahi bu bir fal değil. Gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğini ben bilemem. Sen gerçekleştireceğim diyorsan o yola girersin. Fırsat kapıları açılsın diye niyet edersin. Allah da sana öyle kapılar açar. Ama gerçekleştirecek miyim, gerçekleştiremeyecek miyim onu bilemezsin. Ben de bilmiyorum. <laughs> Aslında bunu senden başkası bilemez.
Hayatının nasıl devam edebileceğine sen karar verebilirsin. Ben ya da başkası bunu bilemez. Hocam sözleşme ve kader aynı mıdır diye bir soru gelmiş. Aynı. Sözleşme pek bilinmeyen bir konuydu. Kitaplarımla ben bunu anlatmaya çalıştım. Kader planına, kadere sözleşme denir. Aynıdır. Kader biz gelmeden önce Spatyum'da Akaşik Kayıtlar Kütüphanesi var. Akaşik Kayıtlar Kütüphanesi'nde kendimiz Akaşik Kayıtlar Melekleriyle önceki hayatlarımızın sorgulamasını yaparak neleri yaptık, nerelerde eksik kaldık, nerelerde hatalı davrandık, buralardan çıkaracağımız dersler ne, bir sonraki enkarnede nasıl davranmamız lazım, nasıl yollar çizmemiz lazım kendimize. Bir insan diyelim ki kötü şeyler yaptı, acaba kötü şeyler yapmadan destek gelecek miydi, yapmasına gerek var mıydı? Bunların hepsi orada yargılamadan, kızmadan, eleştirilmeden meleklerimizce aynen bizimle terapi yapılıyormuş gibi konuşulur. Hatta o terapi odasına alınmadan önce de burası bir kütüphanedir. Daha önce öldüğümüzde, ilk öldüğümüzde biz bir temizlenme odasına gideriz. Temizlenme odasında acılarımız silinir. Bir sonraki enkarneye hazırlanmamız için. Çünkü o kadar çok acı vardır ki bir sonraki enkarneye hazırlanmak için bu acılardan kurtulmamız lazım. Çünkü <laughs> insan çok yorgun olur yoksa. Ve bebeklerin o şen şakrak ve tatlı halleri ondandır. Acısız acılarımız silinir. Hatırlasaydık sorun olurdu. Evet, burada hatırlayanlar için de benim fark ettiğim şeyler var yaşadığım ama konuyu dağıtmamak için başka bir videoda anlatırım. Onu anlatmayacağım. Şimdi devam edelim. Kader ve sözleşme aynı mı demiş. Aynı olduğunu anlatmak için, kaderin ne olduğunu anlatmak için böyle bir parantez yaptık diyelim. Parantez içinde bunları anlattım. Hocam şimdi ben bunu öğrendim ya, sözleşmemi öğrendim ya, hayatımda ilk günlerde ve sonraki günlerde ne değişecek? İlk günlerde öğrendiğimde sözleşmeni, ben sözleşme ve yaşam amacına baktıysam, o zaman ilk gün böyle bir baş ağrısı, mide bulantısı, mide ağrısı, mideye vurabilir, kusma, bu kadar. Hissedebilirsin ya da hissetmeyebilirsin. İlla hissedeceksin diye bir şey yok. İlk öğrendiğin gün dinlen. Olabildiğince dinlen. Su iç bolca ve dinlen. Sonraki günlerde normal hayatına devam edersin. Sadece bir karma çözülmesi, hayatında devam eden süreçte karmanın hafiflemesi olur. Bunu kendiliğinden olan bir şey. Ne zaman olur onu bilemem. Ama hayatında sadece sözleşmeni öğrenmenle bile karmanın çözülmesi gerçekleşir. Ama bunun tarihini veremem. Bu sözleşmeni öğrenmenle birlikte kendiliğinden gerçekleşecek bir şeydir.
Ve bir iç rahatlaması da olur. Çünkü ben neden geldim, neyim, neredeyim, <laughs> nereye gidiyorum diye öğrendiğinde fıtratını anlamış olursun. Başka bir soruya geçiyorum. Biz özgür kullar mıyız yoksa sözleşmemi gerçekleştirmem şart mı demiş. Çok güzel bir soru. Özgürsün. Sözleşmeni gerçekleştirmen şart değil. Ki sözleşmeni gerçekleştirmen şart olmadığı için sözleşmeni gerçekleştirmemiş, sözleşmesini gerçekleştirmemiş milyonlarca insan öldü gitti. Çevremde çok güzel sözleşmesi olan insanlar var. Bunlardan birkaçı yakın insanlarım ve akrabalarım falan da çok acayip sözleşmeleri var ama hiç oralı değiller. <laughs> Yani illa sözleşmenin acayip olup da sözleşmeni gerçekleştirmen gerekli mi? Bu bilinç meselesi, biliyor musun? Yani o bilinçte olman lazım, cesaret lazım, irade lazım. Yani o kadar kolay bir şey değil. Bak yine örnek vereceğim. Yani hani Atatürk mesela sözleşmesini hissetmiş, gerçekleştirmiş ama onun yerinde kaç insan daha onları yapabilirdi? Değil mi? Peygamber Efendimizin yaşadığı zorluklara bir bak. Dön bak, hayatı savaşlarla geçmiş. Yani sözleşmeni zorsa sözleşmen ya, gerçekleştirecek cesaretin var mı? Sözleşmenin illa kolay olması da gerekmiyor. Zor bir yoldan geçip rahata, feraha da çıkabilirsin. O da var. Sen o potansiyelde misin, o kapasite misin? Rahat sözleşmeler de var. Bu senin sözleşmene bağlı. Herkesin sözleşmesi aynı değil. Dünyada ne kadar insan varsa tabii ki o kadar farklı sözleşme var. Hiç kimsenin sözleşmesi bir başkasıyla aynı değildir. Dolayısıyla bu sana bağlı. Yani hani ben sözleşmemi gerçekleştireyim, rahata ereyim, o da öyle bir şey değil. Belki ilk önce zorluklar yaşayacaksın, belki sonradan rahata ereceksin, o da var. Ama hep diyorum, eğer sözleşmendeyse o mücadeleye değer. Ama bu yine sana bağlı. O güç, o derman, o motivasyon kuvvetini bulabilmen lazım. Değil mi? İçinde o gücü bulamıyorsan, iradeyi, sabrı bulamıyorsan ya da konfor alanından, hayatında alıştığın şeyler var. O konfor alanından bir kısmından da olsa kopmak istemiyorsan o zaman bulunduğun yere devam edersin. Şimdi benim bir danışanım var. Hep örneklerle gitmeyi seviyorum. O hem daha anlaşılır oluyor hem de size anlatırken bazı şeyler aklıma geliyor. Onları anlatmak güzel. Çok tatlı bir insan. Kız baştan sona spiritüel, fedakar, inançlı, imanlı, çok güzel bir kız. Yani kalbinden bahsediyorum, bedeninden değil. Kalbi güzel olanın hoş bedeni de tatlı olur, o da ayrı. Sempatik olur, güler yüzlü bir insan.
Bu evli, 3 çocuk annesi, spiritüel bir kadın olduğunu söylemiştim. Gel gelelim aşk evliliği yapmış. Kocası sonradan değil de aşkken görememiş, sonrasından görmüş aşk evliliği yaptığı için. Kocası kimi zaman şiddet uyguladığını söyledi. Çocukları var, gidemiyor. Maddi durumları fevkalade iyi. Ondan sonra çalışmıyor, ev hanımı. Çocukları özel okulda okuyor. Ondan sonra çok tırnak içinde rahat yaşıyorlar. Kadın ama mutlu değil. Mutlu değil. İşkence diyor. Yani adamın suratını görmek, kocasından bahsediyor. Suratını görmek bana işkence diyor. Sözleşmesine baktım. Evli, onunla birlikte bir evliliği yok. Ama o kadının oradan kopması kolay değil. Neden değil? Konfor alanından ayrılmak için belli şeyler lazım mı kendi hayatını kurmak için? Ne şimdi? Şimdi ev hanımı. Gayet rahat yaşıyor. Ne olacak? Çalışacak. Başka bir eve çıkacak. O bir takım şeyleri göze alması lazım değil mi? Ya onun kahrını, çilesini ona göre, onun söylediği şeyler benim tanımım değil. Şiddetini, ki şiddet uyguluyormuş. 2 güne bir dövüyormuş, içiyormuş kocası. Ondan sonra bunları çekmesi lazım ya da eyvallah demesi lazım. Ama buna karar verecek olan kim? Kendisi, değil mi? Kendisi. Yani hani hangi taraf konforludur o da bilinmez. Hani bulunduğu yer konforlu mu? Konfor alanından kurtulmak diyoruz ya da konfor alanının rahatlığından ayrılmak kolay değil diyoruz. Acaba hangisi? Alışılan şey belki de. Belki çok konforlu olmasa bile alışılan şeyden kopmak daha zor. Bu daha doğru bir tanım galiba. Bazen yaşadığımız durum, ortam pek konforlu değil ama biz oraya alışıyoruz. Zorluklara da alışıyor insan, acılara, bulunduğu ortama. Yeni bir ortama geçmek, kafada tahayyül etmek, onu hayal etmek bir irade gerektiriyor. Gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Burada kimseyi yargılamamak lazım. Herkes kendi hayatını bilir, kendi zorluklarını bilir. Herkesin yaşadığı zorluk kendine dağdır. Bilemezsin yani o kadın ne yaşıyor, başka birisi ne yaşıyor. O yüzden neden ayrıldı, neden ayrılamadı diyemeyiz. Kimse kimseye de şunu yap diyemez. Kimsenin başka birine öneri vermesi de doğru değildir. Ben de öneri veremem. Doğru da değil. Şunu yap diyemem. Sadece sözleşmende var mı yok mu bunu söyleyebilirim. Değil mi? Sorularla devam edelim. Sorularla devam edince akılda daha güzel kalıyor. Bir de daha iyi anlaşılıyor diye düşünüyorum. Çünkü sizden gelen sorularla böyle hani siz yazmışsınız, göndermişsiniz, daha tatlı oluyor. Hayatımda nelerin eksik olduğunu anlatan bir şey mi sözleşme hocam demiş.
Evet, bunu böyle diyebiliriz. Örneğin bir kadın hemşire olmak istiyor. Ve hayatında böyle gerçekten hemşire olursa karakterine baktım. Gerçekten hemşireliği çok uygun. Herkese yardım etmeyi çok seviyor. Yani kadın birine yardım etsin, birisi hasta olsun, bir çorba yapar götürür, birisine diyeyim, <laughs> yani yardım meleği gibi düşün. Ama kadının içinde var o. İçinde var. Mesela öyle birisi hemşire olursa mutlu olur. Çok mutlu olur. Hasta bakıcı bile olsa ona yük gelmez. Niye? Allah onu öyle yaratmış, fıtratı öyle. Ama başka birisi, fıtratı öyle olmayan birisi yük gelir. O yüzden hayatında nelerin eksik olduğunu öğrenmek açısından önemli bir şey. Ben spiritüelizmle bu kadar ilgilenmediğim zamanlarda tırnak içinde başka bir mesleğe para kazandığımda ya da daha fazla oradan ek gelir elde ettiğimde editörlük yaptığım bir dönem vardı. O zaman bu kadar mutlu değildim. Yani hayatımda daha çok şey vardı. <laughs> Belki daha az yoruluyor ve daha çok uyuyor bile olabilirim o zaman. Ama şöyle bir şey var. Kalbimde bir boşluk vardı. Yani bitmez, tükenmez bir boşluk vardı. Ne zaman ki spiritüelizmle tam manasıyla ilgilenmeye başladım, hayatım daha güzelleşti. Neden? Benim fıtratım böyle. Daha iyi hissediyorum kendimi böyle. Daha iyi hissediyorum. Her insanın bir fıtratı var ve o kadar güzel bir şey ki bu fıtrat. Belki bunu biraz daha açmam lazım. Allah seni bir şey için yaratmış ya. Birisi hamur yoğururken mucizeler yaratır. Öbürü temizlik yaparken çok iyidir. Yani o da bir marifet. Ondan sonra ne diyeyim, kimisi çok iyi araba kullanır. Gerçekten o da çok önemli bir şey. Ve türlü türlü şeyler var. Kimisi çok iyi dikiş dikebilir. Kendiliğinden çok iyi dikiş dikebilir. Olabilir, benim öyle bir akrabam vardı. Küçük yaştan itibaren kalıplar falan çıkartıyordu, elbiseler dikiyordu. Allah onu öyle yaratmış. Çok güzel. Kimisi harika örgüler örer, değil mi? Niye? Onun fıtratında o var. Çok iyi. Kimisi çok iyi elinde bir şey vardır. Elinde yani neyle elinde ne yapsa çok iyi yapar. Heykel yapar, başka bir şey yapar, resmi çok iyidir. Ondan sonra onun doğası öyledir. Kimisi çok iyi marangozdur. O bakımdan hani sen nesin? Bu ne için önemli biliyor musun? Allah seni acaba ne için yarattı? Balık mısın? Sen kuş musun? Yılan mısın? Nesin? Kurbağa mısın? Hani örnek veriyorum. Benzetmede, teşbihte hata olmaz derler ya. Çünkü herkes aynı hayvanlar gibi bir şey daha yatkın. Bir şeye. Ben şifacıyım. Şifacı spiritüel, spiritüel psikik şifacı. O yüzden hani mesela biraz daha derinlere inelim. Bazı bir tanıdığım maneviyatçı. Sadece derin manevi konular onun konusu.
Ondan sonra kimisi sadece şifa yapıyor. Hani şifası çok iyi ama psişik tarafı, hani böyle spiritüel tarafı, duru görü, duru işiti kimisinde yok. Yok. Belki önceki hayatta bir blokaj var. Niye? Allah onu öyle yaratmamış. Fıtratı öyle değil. Kendini bilmen, senin ne olduğunu anlaman manasında. Hamurun ne senin, rengin ne? Güzel bir şey bu. Eğlenceli bir şey de. Sen nesin acaba? Neden geldin bu dünyaya? Ne için gidiyorsun? Çok sevdiğim bir şey var. Allah seni ne için yarattıysa onun için yaşamanı niyet ediyorum. Nasıl güzel bir laf değil mi? Allah seni ne için yarattıysa, ne için üflediyse o nefesi, Allah hepimize bir nefes üfledi. Sen o güzel nefesine sürekli nefes alıp veriyorsun ya, acaba hangi amaç için alıp veriyorsun, değil mi? Hangi diyarlarda ne yapıyorsun? Belki de bu değirmenin suyunu boşa çevirip duruyorsun. Belki de boşa boşa bir kürek sallıyorsun. Bambaşka yerlerde boşuna çaba sarf ediyorsun. Değil mi? Biriyle tanıştım. Çok acayip. 3 tane üniversite bitirmiş bir kız. Ondan sonra kısa bir sohbet yaptık ama benim kafamda dağın diye bir şeyler oluştu. Sonra kız burada bir kafe açmış, kafe deniz kenarında. Çok tatlı bir yerde. Sonra harika bir manzarası var. Ağaçların altında bir kafe ve kafe işletiyor. Mutlu musun dedim. Mutluyum dedi. Hayatı nerede bulduğuna bağlı. Belki sen osun. Ne için uğraşıyorsun? Hani biri bana dedi ki İngiltere'ye mi gitmem lazım, Fransa'ya mı? Ya sen belki ikisinde de mutlu olmayacaksın. Hani residence'da mı yaşamam lazım, çok daha para kazanmam lazım, daha pahalı bir araba, daha pahalı eşyalar, daha pahalı bir ev. Peki seni mutlu edecek olan bu mu? Bir adam gördüm. Bu da başka biri. Bu da 2 tane üniversite bitirmiş. İşte yurt dışında MBA'ını yapmış. Ondan sonra bir süre New York'ta yaşamış. Şöyle böyle 5 tane dil bilen bir tane amca. Ben gördüğümde amcaydı. <laughs> Bunları yeni yapmamış. Adam sabah kayığını bindi. Kayık ya, küçük bir ahşap bir kayık. O kadar tatlı geldi ki bana. Gitti ötede ağ atmış. Ağda balığını tuttu. Geldi. Hanıma verdi. Pişirecekler, yiyecekler. Biz burada güzel bir yerde yaşıyoruz. Ondan sonra bunları görebiliyoruz. Ondan sonra tatlı yani, adamın hayatı bu, vazgeçmiş ama minimalist yaşıyor. İhtiyacım yok diyor. İhtiyacım olan her şeyi aldım zaten diyor. Kazandım var. Şu anda ben bunun keyfini çıkartıyorum. Zaten belki bu erdeme, bu ulviyete ulaşmak için bunları yaşadı. Olabilir. Sen ne istiyorsun? Dedi ki ben bunun için gelmişim aslında. Bu kadar. Bir dönüşüm yaşamış sonra. Adam kanser olmuş. Kanseri yenmiş. Ne için dedi ya? Ne için yaşıyorum?
Ben bu değilim dedi. Ben burada çok mutluyum dedi. Demem o ki ya sen belki bambaşka yerde bambaşka şeyler istiyorsun. Bir danışanım bana dedi ki işte hocam dedi şu üniversitenin şurasına gideceğim, şurada üniversitede hoca olacağım. Olsun tamam eyvallah. Bunların hepsi güzel şeyler. Takdir ediyorum. Ama şu var. Allah seni bunun için yarattıysa daha çok peşinden koşman için yani daha doğru olur. Ama Allah seni bunun için yaratmadıysa biraz daha fazla zorlanırsın. Tamam. Net oldu galiba. Ama şu da var. Allah seni diyelim ki İngiltere'deki üniversitede hoca olman için yarattıysa git orada hoca ol. Belli zorluklar için belli zorluklar muhakkak yaşayacaksın. Yaşasan bile mücadeleni yap. Sonuna kadar mücadele et. Vazgeçme. Ama diyelim ki sözleşmende yok <laughs> ama devinip duruyorsun. Uğraşma. Uğraşma. Sözleşmende olan başka tatlı bir şey vardır ve kalbinde olanı yap, kalbinde. Çünkü bizim içimizde koskocaman bir boşluk var. O boşluk var ya, bu ruhaniyet derin bir mana içeriyor. Ya hastalıkların sebebi işte hep sıkıntı değil mi? Kendimizi bulamamış olmamız. Devinip duruyoruz oralarda buralarda. Kendini bulmak. Hayat yolculuğu bu değil mi zaten? Sen nesin yani? Ne için geldin? Çok tatlı bir şey değil mi? Bana çok manalı geliyor. Çok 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 önemli bir şeymiş gibi geliyor. Yani sen nesin? Gerçekleştiremeyecek olsan bile, hani benim söylediğim bir başka videomda anlattım ya, aşçı. O adam aşçılığa daha çok önem verdi. Evine barbekü aldı, 3 tane <laughs> değişik ocaklar falan aldı ve daha çok yemek yapıyor. Yemek programları seyrediyor ama şu an benim bunu yapmam hayırlı bir şey ve buna zaman ayırırken kendime kızmıyorum artık diyor. Bu güzel, bu tatlı. Belki şu anda bir hani ocakbaşı restoran bilmem ne açmadı. Bir dükkanı yok evet ama en azından artık yemek yaparken erkekler yemek yapmaz diye kendini yargılamaktan vazgeçti. Çünkü fıtratı bu. Allah herkesi farklı yaratıyor, herkesi. Ve en önemlisi ne biliyor musun? Eksikliklerimizle varız. Bu çok güzel bir şey ya. Eksikliklerimizle varız. Diyeceksin ki bunun neresi güzel? Ya sen eksiksin çünkü insansın. Allah mısın? Değilsin. Eksiksin. Normal. Zaten bütün eksikliklerini tamamlasan ne işin var burada? Melek olursun, kanatlanırsın. O zaman 33'ünü tamamlarsın, selametle gidersin yani. Bu kadar. Şimdi çok iyi araba kullanıyorsan <laughs> emin ol başka bir şey eksik yapıyorsundur. Çok iyi yemek yapıyorsan başka bir şey eksik yapıyorsundur.
Hani benim de eksik yaptığım şeyler var. Kişi kendimden örnek vermem normal. Bir sürü eksik yaptığım şeyler var. Eskiden daha fazlaydı. Kök çakramı kuvvetlendirdikçe şimdi daha iyi ama spiritüellerin dünya işlerinde hep eksiktir. Çünkü bizim üst çakralarımız 6, 7, 8, 9 coşmuş gitmiştir. 1, 2, 3'te problem vardır genellikle. Ben sonradan açtım hep oraları. Kök çakram için çok uğraştım, çok. Neler yaptım bir bilsen. Şans eseri değil yani. Kendimle çok uğraştım. Demem o ki insanın eksiklikleri fıtratıyla alakalı ya, sözleşmesini öğrenmekle ilgili. Sözleşmeni öğrendiğinde eksik olan taraflarınla barışmış oluyorsun. Diyorsun ki ya ben buyum diyorsun. Buyum. Şu işte de kötü olmam, bunda eksik olmam çok normal. Neden? Her insan her işte iyi olamaz. Fantazi olur bu. Saçma. Olamaz yani. Sen Allah değilsin. Her şeyi iyi yapamazsın. Mümkün değil. Bir pastacı bile ya kuru pastada iyidir, ya yaş pastada, ya sıcak yemeklerde, ya soğuk yemeklerde. Ondan sonra diyeyim ki ya barbeküde iyidir, ya bilmem nerede, ya soslarda iyidir. Değil mi? Birisi ya uzak doğu yemeklerinde iyi. Hepsinde iyi değil. Herkesin uzmanlaştığı bir alan var. Ondan sonra yemeklerden bahsettim. Sonra insan evladı da böyle yani. İnsan da böyle. Sen kimisi marangozlukta çok iyidir, kimisi resimde çok iyidir, kimisi yüzmede çok iyidir, kimisi yürümede çok iyidir, kimisi hitap ederken iletişimde çok iyidir, kimisi teknik işlerde, öyle değil mi? Kimisi bilgisayarda çok iyi anlar. Yani benim bir tanıdığım vardı, çok da sevdiğim bir insan. Adam bilgisayar kurdu. Hiç de bilgisayar okuluna falan filan gitmemiş ama bilgisayarın zehrini biliyor yani. Her bir şeyi yapar. Her şeyi sor ona ama onun kafası ona çalışıyor. Ama iki cümle et de, iki cümle yazı yaz de. <laughs> Yok. Yok yani. Araba kullanmakta çok kötüydü. İletişimde çok kötü. Ama adam bilgisayar üstadı. İşte Allah onu öyle yaratmış. Fıtratı öyle. Gerçekten öyle. İşte her insanın bir şeyi var. Özelliği, fıtratı çok önemli bir şey. Sözleşmeyi bilmek o yönden önemli. Sen hangi yönünü geliştirmen lazım? Aslında sözleşmeyi öğrenmek güçlü tarafını bulmak gibi bir şey. Hangi tarafını güçlendirmen lazım? Hayat aslında güçlendirmen tarafını bulman üzerine gitmen gereken yol gibi bir şey. Evet, senin eksik tarafların zaten var. Eksik taraflarınla uğraşırsan ve onlara vah edersen, ah edersen hayat öyle geçer gider. Bunlara çok debelenmek mantıklı bir şey değil. Güçlü tarafını bulup güçlü tarafından alır yürürsen gerçekten kalbindeki boşluğu da doldurursun. Hayat amacını da bulursun. Gözlerindeki ışık da tamamlanır.
Ve bu dünyaya gelirken bu nefes niye? Niye buradasın? Ne yapıyorsun? Ne için varsın? Ya bu çok önemli bir şey. Gerçekten çok önemli bir şey. Sen nesin? Adın her neyse insanlar o adı neden zikrediyorlar ya? Neden zikrediyorlar? Düşünsene ya. Şimdi benim aklıma geldi. Bence tesadüf değil. Hep meleklerimin hep beni yönlendirdiğini düşünüyorum. Uzun bir video olmuş ama kesemem burada. Çünkü bazen bir akış geliyor ve gelince gelsin yani. Melekler yönlendiriyor. Ya düşün ki şu anda gündemde olan bir film var. Geçenlerde izledim. Gözyaşlarımı tutamadım. Tutmak istesem de tutamadım. Ondan sonra Naim Süleymanoğlu'nun bir filmi var ya. Allah onu öyle yaratmış. Yani burada bahsetmek istediğim insan o değil. Örnek veriyorum, örnek. Oradan bir yere geleceğim ben. O bir örnek. Diyelim ki o adamı öyle yaratmış. O adam halterci ya. Diyelim ki örnek veriyoruz. Sporcu. Ama adam iyi yemek yapamaz, iyi araba kullanamaz. Diyelim ki hitabeti çok iyi değil. Örnek veriyorum. Ama normal değil mi? Normal. Ama halterde çok iyi. Yani eğer o adam başka bir işte çok iyi olabilir miydi? Olamaz. Niye? Allah onu öyle yaratmış. Ondan sonra hani ünlü basketbolcuları düşün, ünlü sporcuları düşün. Almış gitmiş insanlar böyle sporda. Baksan Allah onu öyle yaratmış ya, öyle yaratmış. Sonra ünlü şarkıcıları düşün, operacıları. Öyle yaratmış. Yani Ebru Gündeş'in sesi diyelim, örnek verdim. Tesadüf değil ya. Vallahi billahi tesadüf değil. Ya da Bülent Ersoy'un sesi. Tesadüf olamaz böyle bir şey. Allah onu öyle yaratmış yani. Mikrofonsuz konser versin. Harika bir şey değil mi? Bu insan hani diyelim ki Ebru Gündeş'in sporda çok kötü diyelim ki. Normal, normal. Neye performans, neye efor sağlayacağını, sarf edeceğini, neye zaman harcayacağını bilir insan sözleşmesini öğrenince ve kendiyle barışır. Der ki ben mutfakta kötüyüm. Ne olmuş ki? Ne olmuş ki der. Ne olmuş? Ne olacak yani? Eksiksem eksiğim. Ne olacak yani? Hani ben kötü araba kullanıyorum. Ne olmuş? Ben örgü öremiyorum. Ne olmuş? Şu konuda da çok iyiyim. Yani bu konuda insan sözleşmesini öğrendiği zaman bir bakıma kendiyle barışır. Neden? Der ki yani ben balıksam ağaca çıkamıyorum. Normal diyecek. Neden? Yani bir insan her konuda iyi olamaz. Olamaz. Bir konuda iyi olur, öbür konularda kötü olur. Bu da dünyanın en doğal durumu. Ki fıtratındır o senin. İyi olduğun konu var ya, onu öğrenmek işte yaşam amacını öğrenmek. Bu sözleşmede bir hikaye var işte, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, onu kitaplarımdan zaten okursun. Ki bununla ilgili bir kıza sözleşme bakmıştım ben. Onunla ilgili videoyu da dinlersin, oradan da bilgi alırsın.
Uzun bir video oldu ama yararlı bir video oldu. Sözleşmende ilerlemeni ve kalbine göre yaşamanı dileyerek sevgilerimi sunuyorum.